Sıkma canını artık be kardeşim, yeter.
Çok dallanıp budaklandı bu mesele Barış. Benim en çok canım buna sıkılıyor. Ayrıca Fehmi Baba'nın bu duruma verdiği tepkiyi de anlamıyorum. Hadi ben eskiden küçüktüm, çocuktum. Bu durum bir sır olarak saklanıyordu. Ama şimdi ne değişti abi? Fehmi Baba beni kendi öz oğlundan ayırmadı. Yalçın abime nasıl davranıyorsa bana da öyle davrandı. Hem bu durum herkes bilse ne olacak ki? Herkes bilsin abi, ne olacak yani?
Tamam, herkes biliyor işte. Esin istemeden üzerinden çok büyük bir yük aldı.
Esin'in de canını sıkmışlardır şimdi iyice.
Esin bu. Altta kalmaz nasılsa. Sen kendine bak abicim. Tamam, sıkma artık canını. Yeter be kardeşim. İyice derbeder ettin kendini ya.